Günaydın. Biz kalktık. Ay, ay herkese. O ne? Komkommer. Kom ya komkommer. Ya. <laughs> Komkommer. Melis kitap okuyor sabah sabah. Ya. Bu kızın boyu uzamış. Cüzdanı masanın üstündeydi. Masanın üstünde böyle böyle böyle. Yani böyle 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 yapa yapa. Bulmuş, kendine çekmiş. Bazen öyle yokluyor. Böyle rastgele elime ne gelirse. O yüzden artık masanın kenarına değil masanın ortasına doğru koyuyoruz her şeyi ki kendine çek <laughs> çekemesin diye. İlan işe gitti. Bugün ayın biri olduğu için sayım var bugün. Ama bugün pazar olduğu için altı, altı saat altı yerine saat yedide başladı. O yüzden ikide değil üçte gelecek galiba. Bilmiyorum. Erken gelirim demişti herhalde, hatırlamıyorum. Öyle, öyle mi dedi hatırlamıyorum bile. Ama um, erken gelebilir. Kamyon çarpmış gibi <laughs> hissediyorum kendimi. Hı? Sen iyisin değil mi? Senin keyfin yerinde. Maşallah, Allah bozmasın. Hay. Hay, ya, yavaş yavaş kahvaltı yapalım mı? Anne sana bir şeyler yapsın. Kendisi de yesin, belki iyi gelir bana da. Ya sen oyna. Ya. Anne bütün gün burada yatacak böyle, tamam mı? Melis. Tamam mı? Anne bütün gün böyle burada yatacak, daha hiç kalkmayacak. Hı hı. Ayıcı o kadar çok seviyor ki. Ha? Çok seviyor değil mi bu ayıcıyı? Saçlara bak, saçlara. O ne saç öyle? Bu ne? Bu ne hal böyle? Gel bam bam. Bam bam. Bam bam. Öpücük ver. Bu ayıcık bizde o kadar o kadar uzun süreden beri var, sanki yeniden sanki yeniden değil ilk defa keşfetmiş gibi. Çünkü eskiden bu kadar ilgilenmiyordu. Ya <laughs> birden ha? Şimdi birden aşk yaşıyorsunuz değil mi? <laughs> Üstünü giydiriyorum kızın. Kahvaltımızı yaptık. Dışarı çıkacağız. Saat on. Ee, evde bir sürü bayat ekmek var ve onları e, ördeklere atmaya gidiyoruz. Değil mi bebek? Hem Melis de az dışarı çıkmış olur, hava almış olur. Ee, biraz sonra öğlen uykusunda daha iyi uyur. Ve bana da belki iyi gelir. Ben de bir hava almış olurum. Hadi gel giyiniyoruz.
Giyineceğiz, ondan sonra çıkıyoruz. Dişlerimi az önce fırçalayamadım. Melisa hamileyken de öyleydi. Diş fırçamı ta şu arkadaki dişleri temizlemek isterken e, refleksim <laughs> başlıyor. E, ama temizlemesi lazım. O yüzden bir fırçalıyorum, bir örüyorum. Bir fırçalıyorum, bir örüyorum. E, Melisa'yken de öyleydi. Şu alt arka dişlerim çok çok zor temizliyordum. Çünkü zaten her an şey yapasım var. Yani çok yüksek şeyde. Ah! Bebek. <laughs> Görüyor musun? Ha? Bak. Atlar var, eşek var. Ya. Görüyor musun? Ya ezel. Ezel en dat is een paardje. Paard. Ben de güneş gözlüğümü unutmuşum. Ya. Akıllıca değil. Ya bayağı da sıcakmış. Kijk eens. Paardje. En ezel. Ya. Ya. Hadi ördeklere gidelim. Uh. Ne güzel, sessiz, sakin. Pazar sabahı herkes uyuyor tabii ki. <laughs> Değil mi? Herkes uyuyor. Neyse, keyfi de yerinde. Onun da ince ceketi vardı zaten, onu da çıkardım. Çünkü hava bayağı sıcak. Saat daha on. Demek ki hava bugün güzel olacak bebek. Uf, ev temizlenecek. Onu yapmak istiyorum. Süpürülecek, silinecek, tozlar alınacak. Melis'in dolabını da hala yapamadım. Öyle duruyor, kuruldu ama duruyor. Çünkü o gün çok yorgunduk. Ertesi gün işte dün annemler gelmişti. Bütün gün dışarıdaydık. Akşam işte beraber oturmuştuk. O yüzden bugün dolabını da yapmak istiyorum Melis'in. Ya. Nerede? Orada. Orada. Evet. <laughs> Evet, kuşları gösteriyor. Kargalar. Karga değil. Aa, onlar karga da şu karga değil. Şu ne? Şu ne kuşu? Bunu bilmiyorum. <laughs> Okey, hadi gidelim diyorsun galiba. Okey. Okey, hadi gidelim. Okay. Görüyor musun? Ya, görüyor musun bebek?
Görüyor musun bebek? Hey Melis. Bak bebek nerede var? Bebek nerede? Da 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 da. Ya. Da da. Da da. Ya. Biz eve geldik ve ikimiz de elma yiyeceğiz şimdi. Melis'inkini e, birazcık yumuşattım, pişirdim. Yumuşacık olsun diye üstüne de biraz tarçın döktüm. Her zaman öyle veriyorum. Onu çok seviyorum. Ben de ben küçük elmaları alıyorum çünkü tam Melis'e göre iyi oluyor ama bana biraz az geldi. <laughs> Baksanıza. Yanına biraz fıstık ezmesi koydum. Ben çünkü böyle yemeği çok seviyorum. Melis'in hamileliğinde neredeyse her gün değilse her iki üç günde böyle elma yiyordum. Ama büyük elma, yani bu biraz küçük. Büyük elma yanına da bir, bir yemek kaşığı fıstık ezmesi. Öyle batıra batıra yiyordum. Acayip güzel. Babama da ver. Babama ver. Ya. <laughs> Elma ver, elma ver. Ya. Ya. Cem de. Bambama ver. Bak bambam yesin. Bambam. Bambama ver. <laughs> Ham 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 ham. Ham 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 ham. <laughs> Ne biçim keyifli yiyorsun valla. Her tarafını batırdın ama. Hı hı. Dat is lief, Melis. Dat is lief van jou. Ja. Saç bozuldu. Ay dişler görünüyor gülerken. Artık dişler görünüyor.
<laughs> Lif bam bam, bam bam, lif bam bam, lif bam bam, bam bam, lif bam bam. Çok üzüldüm ya. Az önce geri bakıyordum işte o parçayı güzel kaydetmişim mi diye. Hiç kaydetmemişim. Yani kamerayı açacağım diye açmamışım. Yani pauza getirmişim. Sonra pause yaptığımda da record'a basmışım. Yani az önce şey çekti. Koltuğu çekti. <sighs> Yani anlatabildim mi ne yaptığımı? Yani çekeceğim diye durdurmuşum. O yüzden çek çekmemiş. Çok üzüldüm. Çok çok tatlıydı. Ee, karşılıklı elma yiyorduk. Benim e, tabağım vardı. Benim tabak benim tabağımdaki elmaları aldı. Teker teker kendi tabağına koydu. Çok tatlıydı, çok komikti ama kaydetmemiş. Benim hatam. Ya koltuğu kaydetmiş öylesine. Ha? Dolabını düzenliyorum. İlhan eve geldi ama tekrardan dışarı çıktı. Çünkü canım çok patates kızartması çekti. Ee, şu yandaki snack bar'a gitti. Oradan e, bana büyük bir porsiyon <laughs> patates kızartması alacak. Ee, ben dolabı yapıyorum. Melis de az önce uyandı. Yemeğini de yedi. Şimdi bana yardım mı ediyor? Orasını tam çözemedim. Ha, yardım ediyorsun değil mi? Değil mi bebek? Pantolon yine değişti. Çünkü yemekte battı. Evet. Ya. Bak şimdiye kadar şöyle oldu. Um, ya. Şuraya az, kızım az açık kalsın, anne göstersin. Bir dakika, kapalı kalsın. Um, şöyle yapıyorum. En üstte bu şörtler, leggingler, pantolonlar, bu şort, onu da herhalde onun üstüne koyarım. Buraya astım elbiselerini, bir de ceketlerini. Şuraya kısa kollu atletler, uzun kollu atletler. Daha bitmedi, daha yeni başladım ama az bir göstereyim dedim şimdiye kadar. Üstüne de oyuncaklar koydum. Bambam da yukarıdaydı ama Bambam'la sürekli oynadığı için onu aşağıda tutuyorum şimdilik.
Bu. Bu. <laughs> Yavaş yavaş. Ay. Dankjewel. Dankjewel. Evet o benim. Dank oh. <laughs> Bu. Niet in je mond, niet in je mond, niet in je mond. Bu. Biz akşam yemeğine oturduk. Akşam yemeği bu akşam İlhan'dan. İlhan makarna, kıymalı makarna yapmış hepimize. Onu yiyeceğiz şimdi. Tamam, baba masanı getirsin. Tamam, babası. Sabırsız. Yay, sabırsız.
Eller havaya.
Sabırsız. Ben de bir saat yattım yatakta. Uyumadım ama dinlendim. Öyle yattım, yuvarlandım. İyi geldi. Son yarım saat Melis de katıldı. <laughs> um, hala kendimi pek iyi hissetmiyorum. Yemek yesim yok şu an ama yine de yemeye çalışacağım. Tada!
Şimdi.
Alsjeblieft anne koysun. Zo, alsjeblieft. Lekker eten. Afiyet olsun aşkıma. Oh, anne de mi vereceğiz?
Dolabı da bitti. Ee, size göstereyim nasıl oldu. Daha hala çamaşır. Ee, bir saniye. Hala e, yıkan, yıkanması gereken kıyafetleri var. O yüzden hepsi e, şimdi burada değil. Pijamanın altındaki giydiği atletleri yine eski dolabında, küçük dolabında saklayacağım. Sadece pijamaları o dolapta. Geri kalan bütün kıyafetleri burada saklayacağım bundan sonra. Çoğu zaten e, burada şimdi düzgün. Melis. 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 Melis, dat mag niet. Kızım. Kızım ne yapıyorsun? Dat mag niet bir tane. <clears throat> Is gevaarlijk. Dat doen we niet, tamam mı? Melis. Aşkım, bu cama acil bir kilit bulmamız lazım.
He?
Bu cama acil kilit bulmamız lazım. Az önce ne yapmaya çalıştı biliyor musun? Alt, alttaki şeyi açmaya çalıştı. Hadi dolabını gösterelim. Okey, üstten başlayalım. Um, bütün şörtleri buraya koydum. Yani uzun kollu, kısa kollu hepsini öyle ayırmadım. Ee, rengarenk de ayırmadım. <laughs> Yani ben o yönden gayet kolay ve rahatım. Sadece şört olanlar, yani e, pantolonun üstüne giyinenler hepsi bu ve bu. E, leggingler. Bunlar iki sıra arkada da var. İki sıra öyle. Bunlar pantolonlar ve biraz daha kalın e, e, ev pantolonu. Bütün etekleri ve e, şortları burada. Evet, burada e, tokaları şeyleri için bir sürü var. E, çok artık çok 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 tokası var. Bunu da teyzesi almıştı. Büyük teyzesi almıştı. Yani benim teyzem. Onlara güzel bir tane kutu alacağım. Ama evet, şortlar hepsi burada. Elbise mi seçiyorsun? Yarın ne giyeceksin? Onu mu seçiyorsun? Onu mu giyeceksin yarın? Okey. Tamam. Sonra burada bütün elbiseleri e, asılı. Kot elbisesi. Benim erkek kardeşimin aldığı elbise. Bunu ben yeni aldım. Bunu ben yeni aldım. Eskiler. Bazılarını zaten öğlende göstermiştim. Bunlar işte hepsi. Şimdi birkaç tanesi dediğim gibi şeyde de var. Yıkanması lazım. Ama çoğu burada. Birkaç tane daha askı almam lazım. Bayağı bir çok daha askı almam lazım. Çünkü bunlar da asılacak. O yüzden şimdilik şöyle katladım altına ama askı aldığımda onları da asacağım. Ve eminim ki um, ay, oyuncağın üstüne bastım. Uh, yıkananların arasında da asılacak şeyler vardır. Burada arkada kolsuz ve kısa kollu atletler var. Dediğim gibi bunlar çok çok daha var ama hepsi şimdi yıkanması lazım. Büyük bir posta beyazlar e, yukarıda şimdi kurutma makinesinde. E, Bunlar da uzun kollu e, atletler, beyaz renkli, hepsi karışık. Bunlar da biraz daha kalın e, hırka hırkaları. E, aslında yaz geliyor, kaldırabilirim ama yine de hani soğuk bir akşam olur veyahut da ne bileyim lazım olur diye yine birkaç tanesini burada tutuyorum. Bunlar da asılacak. Sonra şurada aşağıda çorapları var. Çorapları, sonra e, uzun çoraplar. Artık bunları daha giyemez çünkü e, yaz geliyor ama şimdilik dursun. Evet, şimdilik dursun burada. Biraz sonra hepsini şey yaparım. Ondan sonra yukarı kaldırırım. Onlar şöyle daha dolduracağım. Daha bitmedi ama şimdilik şöyle uzaktan bakarsak şimdilik böyle oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Mua.
Mua.
Kışı. Dankjewel.
Mua. Dankjewel.
Onlara da, onlara da.
Onlara da hmm, bugün değil.
Bye bye.
Bye bye.
Mini mini elleri kınalı bebek. Annesi babası çok sever. Uyusun da büyüsün nazlı bebek. Dandini dandini danalı bebek. Elleri kolları kınalı bebek. Annesi babası çok sever. Uyusun da büyüsün nazlı bebek.